Arkadaşlar herkese selamlar. Gördüğünüz gibi henüz güneş doğmamış. Sabahın ilk saatleriyle birlikte direkt çalışma alanımıza doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi güneş henüz doğmamış. Sabah serinliğinde çalışma yapacağımız alana doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Köpekler. Artık çalışma alanında görüşmek üzere. Arkadaşlar hiç karşılaşmak istemediğimiz bir manzara bu. Balıkları görüyorsunuz. Suyun herhangi bir akarı olmadığı için şuradaki gölün içinde olan balıkların neredeyse çoğu. Hala can çekişen balıklar var. Ve şunları gördüğünüz gibi kenara kadar gelmiş. İşte bu sıcakta, bu kuraklıkta olan şey bu. Balıkların çoğu ölmüş. Şurada da yavrular falan var. İşte kuraklık öyle bir şey diyelim. İstemediğimiz bir manzara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni tavamız paketinden yeni açtım. Bugün kısmet olursa denemesini buradan yapacağım. Şimdi bunun özelliklerinden biri, öncelikle İn Mekanik'e buradan çok çok teşekkür ederiz. Benim gibi birçok arkadaşın, bu işi yapan ustaların fikirlerini dikkate alarak güzel bir tava yapmışlar. Şöyle ki özellikle şu iç kısmını daha önce 2 milimdi sanırım. 2 milimden 4,5 milime çıkarmışlar. Bu en azından darbelere, biliyorsunuz yani taşları koyarken veya başka bir durumda darbelere karşı korunması için. Şurada gördüğünüz gibi arkasına ismini de yazmışlar. In Mechanic Gold. Daha güzel, daha kullanışlı görünüyor. Böyle elinize aldığınız zaman gerçekten de farkı belli oluyor.
Gerçekten tavsiye ederim. Bunu gerek ben gerek de diğer arkadaşlarımıza da tavsiyelerde bulunuyoruz. İn Mekanik. Bunun bir de oval olanı var. Tabii herkesin el alışkanlığı farklı. Ben onda da denedim. Beni biraz böyle yordu. Yani daha doğrusu el alışkanlığı olmadı. Çok güzel. Altın tutuşu çok çok güzel. İşte dediğim gibi ben buna alışmışım. Kendisine buradan çok çok teşekkür ederiz. Yeni tavamız. İnşallah burada güzel güzel altınlar çıkarırız. Çıkardığımız altınları da inşallah sizinle de paylaşırız. Yine diyorum Mehmet Ali Bey'e, İn Mekanik'e çok çok teşekkürler. Çok güzel bir tava. Bugün de yeni misafirim. Oğlumu getirdim.
Baba hiç boşuna konuşma, buraları keseceğim.
Diyorsun. Altın yerinde görüşmek üzere arkadaşlar.
Baba ciddiyim.
Arkadaşlar altın arama hızımız, güzelliğimiz durmaksızın devam ediyor. Ve şurada gördüğünüz şu ilginç parçaya bakın. Bir işlenmiş altın parçası bulduk. Yanında da bir parça var. O farklı. O normal saf altın. Şuradaki de tamamen işlenmiş bir parça. Yanındaki de gümüş parçası. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar ya? Şu güzelliğe bakın. Yani ne diyoruz? Gördüğünüz gibi yeni tavamız, yeni heyecanımız. İn Mekanik'in çıkardığı güzel tavayla güzel altınları çıkarmaya devam ediyoruz. Gerçekten harika olmuş. Bu panı sevdim. Evet. Şunu tam yakından göstereyim size. Şu muhteşem şeye bakın arkadaşlar ya. İşte ne diyoruz? Panımız yerli olsun, milli olsun, bizim olsun. Maceraya son hız devam. Evet, çıkan parçaların güzelliğine bakın arkadaşlar. Gördüğünüz parçalar harika.
1, 2, 3, 4 parçamız daha çıktı. Yalnız arkadaşlar şunu belirteyim. Gerçekten şu kamerayı bırakayım şöyle. Yani şu arada var ya, şu aradan gidiyoruz. Oradan numuneyi getir. Getirip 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 şöyle. Şu küçücük alanda, gördüğünüz şu küçücük alanda panlama yapıyoruz. İnan oradan buraya kumu taşıyıp elemek, ondan sonra altını çıkarmak bayağı bir zahmetli iş oluyor. Bayağı. Çünkü mesafe gerçekten çok uzak. Bulunduğumuz yerde, yani oralarda su kesinlikle hiç yok. Yani taşımayla, gördüğünüz gibi kovalarla böyle taşıya taşıya getirip şurada altını çıkarmaya çalışıyoruz. Altın çıkıyor mu? Evet. Gerçekten çıkıyor. Güzel parçalar da çıkıyor. Ama bir o kadar da zahmetli. Ama olsun. Her zaman dediğim gibi zahmet bizden, oturup keyifle izlemesi sizden olsun. Şimdi bir de şöyle göstermek istiyorum. Altını çıkardığımız yeri. Gördüğünüz arkadaş orada panlama yapıyor. Oradan geliyoruz. Şöyle. Yürüdüğümüz mesafe bu. Şu gördüğünüz taşlık alanda. Burası yine iyi. Biraz öteye falan da gidiyoruz. Şuradaki yeşilliğin arasına aldığımız yerler burası. Bu alanda gördüğünüz hemen hemen her yerde altın var. Ama her yerde. Biz tabii ki biraz daha birikimin daha fazla olabileceği yerleri kazıyoruz. Hava sıcak. Gerçekten sıcak. Neyse. Çalışmaya devam. Şu muhteşem güzelliğe bakın ya. Çıkan sarılara bakın arkadaşlar. Çıkan sarılara. Ama o kadar zahmete de değsin yani. Sarılarımız güzel. Aldığımız yer gerçekten verimli ama dediğim gibi bir o kadar da zahmetli. Ama olsun. Bu sarılar bütün zahmete değer. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sizi çıkan şu güzel parçalarla baş başa bırakmak istiyorum.
Neredeyse nugget. Şu altınların güzelliğine bakın arkadaşlar. Bir panda çıkan güzel sonuçlar. Ya tek kelimeyle o İn Mekanik bu işi biliyor ya. Tabi biraz da bizim ustalığımız olsun yani, değil mi? Harika, harika. Arkadaşlar sonuçlar mükemmel. Gördüğünüz altınlara bakın ya. Şu sarılara, şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Harikayız. Arkadaşlar İn Mekanik'in yeni panıyla adeta şov yapıyoruz burada ya. Bakın. Şuraya bakın.
Tam profesyonel olmuşsunuz daha. İlk günleri yemin ederim arada fark var.
Yemin ederim şuna bakın. Harika ötesi. Şurada da küçük küçük zerrelerimiz de şurada var. Şurada olsun ama büyük parçamız şurada. 1, 2, 3 şurada.
O da ortak oldu.
Tamam.
Ben ayrıyım, o ikisi ortak.
Arkadaşlar neredeyse her panda, bakın her panda şunları görebilirsiniz. Her panda
Ne sıkıntı yaşadı.
çok güzel parçalar çıkıyor arkadaşlar. Yeni panımızın güzelliği.
Hoşuma gitmedi Ortaklık hoşuma gitmedi.
Tamam. Arkadaşlar altın arama hızımız, güzelliğimiz durmaksızın devam ediyor. Yavaş yavaş onun içine. Oh, şunlara bak ya, şu güzelliklere bak ya. Tamam. Şu taşlara bak, bir saniye bekle. Öyle tut. Taşları yavaş yavaş eline indir. Şunları biraz su değdir. Bunları bir de ben alayım öyle. Arkadaşlar şunlara bakın ya. Aradaki sarılara bakın. Güzelliklere ya. Mükemmel. Arkadaşlar bir güzel haber de yan taraftaki arkadaşımdan geldi. Bakalım. Ganimetleri getir. Getir paylaşalım ya. Oo, şu çıkan parçalara bakın ya. Harika ötesi. Arkadaş o nugget mıdır ya? Ya yapma ya. Şunu hemen göstermek istiyorum ya.
Gördüğünüz gibi ya. Yemin ederim mükemmel ötesi bir altın. Mükemmel. Arkadaşımı tebrik ediyorum ya. Şuna bakar mısınız? İçindeki sarılara. Şuradaki irili ufaklı ve şundaki güzelliğe bakın arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi ya? Altın bulmak bizim işimiz ya. Bu işi seviyoruz ha. Güzel. Arkadaşlar aynı yerden, yani yerimiz var ya, şu arada, ileride hemen şu aradan, yalnız oradan buraya kadar toprak getirip panlamasını yapıyoruz. Yorucu bir iş ama gördüğünüz gibi çıkan sarılar var ya, bizi ihya ediyor. Beklemede kalın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkan güzel sarılarımız mükemmel ya. Harika ötesi sarılar. Bu tava bugün bana gerçekten çok çok uğur getirdi ya. Bunu bugün ilk kez kullanıyorum. Sağ olsun İn Mekanik Mehmet Ali Bey bu panı bana hediye etti. Bundan dolayı da gerçekten çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olsun. Ve kısmete gördüğünüz gibi ya. Bu pan gerçekten bana çok çok iyi geldi. İnşallah daha daha güzel sarılar yakalarız bununla. Bundan dolayı da gerçekten İn Mekanik'e buradan çok çok selamlarımı, teşekkürlerimi iletiyorum. Ve daha daha iyilerini yapacağına da eminim. Saygılar.